Profesör Messer'ın ücretsiz CompTIA Network Plus sertifikasyon eğitim kursuna hoş geldiniz. Ben James Messer ve bu modülde aygıt güvenliği hakkında konuşacağız. Bu Network Plus N on tire sıfır sıfır dört sınavı bölüm altı nokta beşten geliyor. Aygıt güvenliğini etkileyen durumları açıklamamız gerekiyor. Öyleyse burada fiziksel güvenlik, ağ, yerel ve uzaktan erişimin kısıtlanması ve bazıları güvenli, bazıları güvenli olmayan metodolojiler var. Farklı uygulamalar ve farklı protokoller hakkında ve bunların neden güvenli olduğu, neden güvenli olmadığı hakkında konuşacağız. Eğer Network Plus sınavınızın ağlarınız hakkında her şeyi kapsadığını düşünüyorsanız şaşırabilirsiniz. Ama bu kapı kilitleri ile ilgili ve fiziksel güvenlik bunun önemli bir parçası. Eğer ağ üzerindeki bir server'a veya neredeyse herhangi bir aygıta fiziksel erişiminiz varsa bunu tehlikeye düşürebilirsiniz. Burada içeri girmek için, master şifresini değiştirmek için, sistemin merkezine erişim sağlamak için, bir hard diski çıkartmak ve daha birçok şey için bir yöntem var. O halde aygıtların fiziksel güvenliği ortamınızda yapacağınız şey için son derece önemli bir hale gelmektedir. Ayrıca sizin de göreceğiniz bu şeylerden birisi laptopların ve telefonların taşınabilir cihazlar olmasıdır. Bu bazen birisinin ortamınıza girmesini kolaylaştırmakta ve laptopu veya telefonu beraberlerinde götürmelerini kolaylaştırmaktadır. Bu aygıtlar bugünlerde gitgide küçülüyor ve bu yüzden fiziksel güvenliğe sahip olmak şirketinizde bulunan varlıkları korumaktır. Her ne kadar ben kapı kilitlerinden bahsetmiş olsam da fiziksel erişim bunlardan daha fazlasına sahiptir. Bu ayrıca birilerinin şirketinizde göreve başladığı zaman oluşturduğunuz plan ve prosedürler ile ilgilidir. Bu kişiler bir erişim kartına sahip olacak mı? Bu kişiler ağın belirli kısımlarına erişim sağlayabilecekler mi? Bu kişiler binanın belirli kısımlarına erişim sağlayabilecekler mi? Peki ya başka bir yerden birileri gelirse? Bu kişiler ortamınızda olduğu zaman her zaman yanlarında durmanız mı gerekecek? Bu kişiler binanın sadece belirli kısımlarına mı erişim sağlayabilecekler? Bu kilitleri nasıl izleyeceksiniz? Nasıl hiç kimsenin bir kapıyı açık bırakmadığından emin olacaksınız? Daha önce seminer hazırlamak üzere bir ortama girmiştim ve kapı açık duruyordu. Çünkü bu her zaman kilitliydi. O anda orada hiç kimse yoktu. Bunu açık bıraktık çünkü birilerinin bizi görmesini ve ayarlarımıza yardımcı olmasını bekliyorduk. Ve telefon çaldı. Bu aslında ülkenin diğer tarafındaki gözetim tesisiydi. Kapıyı açık bıraktınız, kapıyı kapatın, dedi. Bunlar bu tür şeyleri gözetliyorlar ve birilerinin bir kapıyı açık bırakması yüzünden herhangi birisinin binaya girmesine veya çıkmasına ve beraberlerinde bir şeyler götürmesine izin vermiyor. Burada ağa giriş ve çıkışta erişimi kısıtlamak için birkaç yöntem var.
sekiz yüz iki nokta bir X ile önceki modülümüzde bunlardan birisi hakkında bahsetmiştik. Burada insanların ağa girmeden önce oldukça standartlaşmış bir yöntem ile kimlik doğrulaması gerçekleştiriyorlar. Bunu bir kablolu veya kablosuz ağda görebilirsiniz. Bu gerçekten önemli değil. Kişilerin kimlik doğrulamasının bunlar kaynaklara erişim sağlamadan önce yapıldığından emin olmamız gerekiyor. Bunu birçok işletim sisteminde görebilirsiniz. Burada ayrıca Kerberos standardına bağlı kimlik doğrulaması vardır. Ağ üzerinde kaynaklara, hard disk alanlarına, yazıcılara erişim sağlamak için çok açık bir metodolojidir. Kerberos bunu yapmak için iyi bir yoldur. Eğer birileri dışarıdan geliyorsa, bunlar muhtemelen bir V P N vasıtasıyla uzaktan erişime sahip olmak isteyeceklerdir. Ve sanal özel ağ bunu yapmak için mükemmel bir yoldur. I P sec kullanarak tünel oluşturabilirsiniz. Web tabanlı S S L V P N veya çok küçük istemci tabanlı S S L V P N'leri oluşturabilirsiniz. Uzaktan erişim iki faktörlü kimlik doğrulamasını içerebilir. Birilerinin yanlarında taşıyabileceği bir sözde rastgele imza oluşturucuya ihtiyacınız olabilir. Bu kişiler içeri girmek istediklerinde bu imza oluşturucuya sahip olmalıdır. Ve mobil aygıtlar ile bu oldukça güç bir hale gelmektedir. Ben her zaman bir smartphone, akıllı telefon taşıyorum. Telefonum ve dahili aygıtım arasındaki iletişim her zaman şifreli olduğundan emin olmak istiyorum. Ve bu tip şeyler bu mobil teknolojilerde gitgide daha fazla standart hale geliyor. Güvenli olmayan protokollerin olduğu bir ağdan bugünlerde çok daha güvenli olana geçiyoruz. Güvenli olmayan protokoller, uygulamalar arasındaki trafiğin apaçık serbest olduğu yerdir. Burada herhangi bir şifreleme yoktur. Kendi laptopumda ücretsiz olarak indirdiğim bir Wireshark'ı yerleştirebilirim. Bunu iki aygıt arasındaki ağ bağlantısında ekleyebilirim ve giden ve gelen her maili görebilir, giden ve gelen her metin parçasını görebilirim. Tamamı serbesttir. Bunu istemeyiz. Biz güvenli olan protokolleri kullanmayı isteriz. O halde güvenli protokoller hakkında konuşmaya başlamadan önce güvenli olmayan protokoller hakkında konuşalım. Mesela Telnet gibi. Bu başka bir makinede uzak terminal oturumu elde edeceğim bir şeydir. Ancak kullanıcı adı ve şifreniz de dahil olmak üzere her şey açık olarak gönderilir. Bu bugünlerde herhangi birisinin ağında kullanmanız gereken bir şey değil. Bir diğer güvenli olmayan protokol de H T T P'dir. Gittiğimiz web sitelerinin büyük bir çoğunluğu. Büyük bir web sitesinde maillerimizi okuyorsak, haberlere göz atıyorsak. Bunun güvenli olmadığını pek fazla dikkate almayabiliriz. Eğer maillerimizi okuyorsak bunu yapmak için H T T P'den daha başka bir şey kullanmayı isteyebiliriz. Neyi kullanacağımız hakkında konuşacağız. Ancak eğer bu H T T P kullanan bir tarayıcı tabanlı komünikasyon ise burada her şey serbesttir. Bunun her parçasını okuyabilirim. F T P, File Transfer Protocol, dosya aktarım protokolü, ayrıca sistemler arasında dosyaların aktarımını gerçekleştirmek için bir yoldur. Ancak bu da hiçbir şeyi şifrelemez.
Birileri ortada bulunuyorsa tüm bu paketleri toplayabilir ve hiçbir şey yapmadan ortada yer alarak dosyayı yeniden oluşturabilir ve giden trafiği izleyebilirler. Bunu kesinlikle istemezsiniz. Remote Shell, kısaca R S H. Bu ağ üzerinden diğer makineler için komutları çalıştırmanıza izin verir. Genelde kendi mevcut güvenlik tehlikelerinden dolayı bugünlerde kullanılmıyor. Ve bunların hepsinin güvenli olmayan bir yöntem olmasından dolayı, hiçbir şeyin şifrelenmemesinden dolayı bu çalıştırmak istemeyeceğiniz bir şeydir. Genel olarak eğer ağ üzerinden işlemleri çalıştırıyorsak, bunlar ile ilişkilendirilmiş oldukça önemli kullanıcı adı ve şifresine sahiptir. R C P yani Remote Copy. Bu ağ üzerinden dosyaları kopyalamanıza izin verir ancak F T P gibi bu da tamamen açıktır. Her şeyi görebilirim. Bu yüzden R C P kullanmamamız gereken ve çok güvenli olmasını bekleyeceğimiz bir şey değildir. Ve son olarak S N M P versiyon bir ve versiyon iki altyapı aygıtlarını yönetmemize izin verir. Aygıtlardaki çıktıların istatistiklerine veya sahip olduğumuz diğer altyapı aygıtlarının içerisindeki diğer istatistiklere göz atabilir ve bu istatistikleri toplayabiliriz. Ancak bunların hepsi yine açık bir şekilde yapılır. Burada S N M P versiyon bir veya S N M P versiyon iki ile hiçbir özel veya güvenli şey yoktur. Bugünlerde bunu yapabilmek için güvenli protokolleri kullanmak oldukça önemli bir hale geldi. Şifreleme için ve güvenli protokolleri kullanmak için bir S S H adı verilen bir genel yöntem vardır. Telnet'in açık bir terminal olduğu ve herhangi birisinin sizin kullanıcı adınızı ve şifrenizi öğrenebileceğinden bahsetmeden önce S S H bir güvenli kabuktur. Burada kullanıcı adı ve şifre anlaşılmaz. Bu iki kanal arasındaki şifrelenmiş bir kanaldır. Bu yüzden çok güzeldir ve kullanmak için güvenli bir protokoldür. Eğer bir web sitesindeyseniz ve e-maillerinizi okumak istiyorsanız H T T P S'i kullanmak istersiniz. Bu güvenli H T T P'dir. Eğer daha önce tarayıcınızın alt kısmında bir kilit gördüyseniz ve bu kilitli değilse H T T P kullanıyorsunuz demektir. Eğer bu kilitli ise H T T P S kullanıyorsunuz demektir. Ve bunun şifrelenmiş olduğunu bilirsiniz. Bu kilidi her zaman görürsünüz. Bu sizin ve web server'ın arasındaki şifrelenmiş bir bağlantıdır. S N M P versiyon üç en son slaytımızda S N M P versiyon bir ve iki hakkında konuşmuştuk. Versiyon üç ortaya çıktı ve şunu söyledi. Biliyor musun? Bu öğeleri şifrelemeliyiz. Bu bilgiyi kendi altyapı aygıtlarımıza ileri ve geri gönderirken çok daha fazla güvenlik sağlamalıyız. Yalın ağ yönetimi iletişim kuralı S N M P versiyon üç tam olarak bunu yapıyor. S F T P uzaktan dosya yönetimini gerçekleştirmenize izin veriyor ve bunu yaparken S S H protokolünü kullanıyor. Öyleyse şimdi ben dosyalarımı gerçekten yönetebilirim. Dosyaları yükleyebilirim, dosyaların bir listesini alabilirim, dosyaları indirebilirim. Bunların hepsi şifrelenmiştir. Hiç kimse bu dosyalara bakamaz ve yeniden oluşturamaz. Ve son olarak dosyaları kopyalamak için basitleştirilmiş bir yol olan S C P de ayrıca S S H protokolünü kullanır.
S S H gerçekten güzel, iyi tasarlanmış ve ileri geri giden veriyi şifrelemek için sağlam bir yoldur. Güvenli kabul protokolünün avantajlarından yararlanacak olan diğer uygulamaları anlamlı hale getiriyor. Aygıt güvenliği hakkında neler öğrendiğimize bakalım. İlk sorumuz şu. Hangi güvenlik bileşeni bir binanın güvenli alanlarında yetkisiz ziyaretçileri tespit eder? Bu bizim fiziksel erişimimiz olacak. Ziyaretçilerin binanın neresinde olduğunu bilmek isteriz. Ve eğer bu kişiler güvenli alana gidiyorlarsa buna yönelik plan ve prosedürleri biliyor olmalıyız. Sonraki sorumuz, hangi genel şifrelenmiş tünel bir ağa uzaktan erişim için kullanılır? Güzel. Bunu yapmak için kullanılan şifrelenmiş tünele sanal özel ağ veya kısaca V P N deniyor. Bir yerlerde uzaktan erişim elde etmeye ancak hala güvende kalmaya çalışıyorsanız bu son derece kullanışlı bir hale gelmektedir. Ve son olarak hangisi daha güvenlidir? Telnet mi yoksa S S H mi? Eğer protokoller listemizi hatırlayacak olursanız güvenli kabuk S S H'in en güvenli yol olduğunu bilirsiniz. Telnet tamamen açıktır. Aygıt güvenliği modülümüzün sonuna geldik. N on tire sıfır sıfır dört bölüm altı nokta beşin sonuna geldik ve fiziksel güvenliğe, uzaktan erişim işlevselliğimize, güvenli ve güvenli olmayan protokollere nasıl sahip olacağımıza ve bunları nasıl anlayacağımıza ve ağımızda her şeyi nasıl koruyacağımıza göz attık. Bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Eğer Network Plus videolarımızdan daha fazlasını izlemek ve mesaj panolarımıza katılmak isterseniz web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. free network plus nokta com.